Merhabalar. Bugün sizlere Arnica Hydra Plus elektrikli süpürgenin motor kömürlerini nasıl değiştireceğiz onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikli olarak süpürgemizin vidalarını açıyoruz. Genel manada süpürgelerimizde aynı çalışma mantığı vardır. Yalnız vida yerleri biraz daha farklı olabiliyor. Onunla ilgili biraz teknik bilginiz varsa sizler de bu işlemi pekala yapabilirsiniz. Öncelikle süpürgemizin vidalarını açıyoruz. Açma kapama düğmeleri portatif bu. Bu şekilde açılıyor. Kapakların altında da iki adet vidası mevcut. Bu vidaları da açtıktan sonra herhangi bir bağlantı olmaması gerekiyor. Burada vida mevcut. Evet. Süpürgemizi açtık. Şimdi süpürgemizin hem bu tarafında hem de bu tarafında iki adet kömür yerlerimiz bunlar. Öncelikli olarak kabloları, telleri şu altından bıçak yardımıyla veya bir maket bıçağı yardımıyla kastırarak şu kabloları yerinden sökmemiz gerekiyor. Çift taraflı. Ee, bunu ben daha evvel farklı bir şey için tamir ettiğim için kendim oraya parça attım. Bu parçaları yerinden söküp kömürleri dışarı çıkaracağız. Onları adım adım göstereyim ben size.
Gördüğünüz gibi burayı çıkarttık. Keza diğer tarafta da aynı işlem var. Onu da zaten burası kırılmış bendeki. Siz de aynı mantıkla onu da sökebilirsiniz. Daha sonra çıkardıktan sonra dilerseniz buralarını açıp, şu gördüğünüz yerlerini açıp direkt kömürü de çıkarabilirsiniz. Dilerseniz kömürün girmiş olduğu mekanizmayı da sökebilirsiniz. Ben kömürün girmiş olduğu mekanizmayı sökeceğim yerinden. Evet, bunu söktük. Diğer tarafını da sökelim. Evet, diğer tarafı da söktük. Şimdi burada ben bir tamir yapmışım zaten. Normalde olması gereken budur. Şimdi şuraları, şunları kastırarak açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kömürü söküyoruz. Evet. Kömür bitmiş. Bu bölge zaten bittiğinin göstergesi. Arkasındaki tel buraya kadar dayanmış. Bundan dolayı makine farklı çalışıyordu. Zaten bir süre sonra da çalışmayı durduracak. Süpürgelerde genelde birdenbire çalışmanın durması bu, bu tarz bir arızanın sebep olduğu düşünülebilir. Diğer kömürde biraz var. Ama bunu da tedbiren değişelim istedik. Onu da aynı şekilde söküyoruz. Bu kömür henüz bitmemiş.
Şimdi kömürlerimizi, ben bu kömürleri Karaköy tarafından tedarik ettim. Yani orada belli dükkanlar var. Oradan alabilirsiniz. Servislerden falan bulmanız zor. Ben bulamadım şahsen. Ama tabii kömürünüzün markasına göre belki bulabilirsiniz. Yani süpürgenizin markasına göre. Aynı kadar için ben tedarik edemedim. Şimdi aynı şekilde söktüğümüz gibi kömürlerimizi tekrar yerine takıyoruz. Öncelikle motora girmesi gereken mekanizmanın içerisine oturtuyoruz kömürlerimizi. Şuralara içeri doğru sıkıştırıyoruz ve yerine takıyoruz. Daha sonra sökmüş olduğumuz kabloyu da pense yardımıyla orayı sıkacağız. Burası tamam. Aynı şekilde diğer tarafı da takıyoruz. Diğer tarafını da ekledik. Şimdi oranın da kablosunu, söktüğümüz kablosunu yerine sıkıştırıyoruz. Pense yardımıyla. Eski kömürlerimizi alıyoruz. Şu an işlemimiz tamamlandı. Süpürgeyi deneyebiliriz.
Gördüğünüz gibi süpürgemiz çalışıyor. Tekrar aynı sistemde süpürgemizi topluyoruz. Tekrardan denememizi de yapalım. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntımız yok. Gayet stabil şekilde süpürgemiz çalışıyor. İnşallah bir nebze de olsun sizlere faydası olmuştur. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum.